Bir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve...
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu arkadaşlar.
Aynen.
Boş Sigara kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Almanya'dayız. Göster etrafını. Almanya'nın Köln kentinden size bildiriyoruz arkadaşlar.
Dunkin var.
Boş Sigara kanalında bugün bir ilk yaşanacak. Winston Black isimli bir sigara deneyeceğiz ve bu sigarayı sigara içmeyen bu arkadaşımız da yorumlayacak.
Evet, kanalda sık sık
Birazcık yukarıdan çeksene, mal gibi çıkıyorsun.
kanalda sık sık şey appearance veriyorum.
Evet, kanalda çok fazla guest appearance yapmış bir arkadaşımızdır. Niye gavurca konuşuyoruz? Gavuristan'da olmamızın etkisi herhalde arkadaşlar.
Evet. Almanya'dan, Almanya'dan.
Bakalım, açalım. Çok fazla söze gerek yok. Ne diyor? Rauchen mindert ihre Fruchtbarkeit diyor arkadaşlar. Her ne yarramsa artık neyse. Bu sigara paketlerinde bir sürü sigara var dayı. Türkiye'deki sigara paketlerinden daha büyük, devasa bir miktarda sigara var arkadaşlar.
Kaç tane?
Sarı filtre bir sigara. O zaman bana Camel Black gibi bir sigara olacağı geliyor aklıma. İnşallah da öyledir. Bakalım.
Sıfır yorum benden.
Sıfır yorum mu? Sigara sevmiyor mu?
Sıfır. <laughs> Hiç hakimiyetim.
Sigara takılıyor mu? Sigara içiyor mu?
Maalesef arkadaşlar, ben kullanmıyorum. Benim gibi olun.
Arkadaşlar bu arkadaş gibi olmanız gerekiyor. Benim gibi olmamanız gerekiyor.
Örnek olun.
Lütfen sigara içmeyin, başlamayın. Yani ama yak yakıyoruz. İçen arkadaşlarımız için bu sigarayı yorumlayacağız inşallah.
Dönekli lakı. Dunkin gözüksün. Belki sponsor oluruz.
Evet, bir de ışık daha güzel böyle.
Anlıyoruz ya bir şeyler.
Evet arkadaşlar, ben şu anda bu sigarayı gerçekten çok beğendiğimi fark ettim. Şu an elimde bir tane Alman birası var ya, arpa birası var.
Onu gösterelim.
Alkol içmeyin arkadaşlar. Alkol takılmayın kesinlikle. Alkol takılmak çok yanlış bir şeydir. Alkol içmek kötü bir şeydir yani.
Araba sakın sürmeyin mesela. Araba gibi. Hiç eğlenceli değil.
Evet, hamileyken asla alkol kullanmayın arkadaşlar özellikle. Sigaraya dönecek olursak gördüğünüz üzere böyle şekilli şukullu desenlere izin veriyorlar Almanlar. Paketlerinde de böyle uyarılar, devasa uyarılar olmasına rağmen hala Winston'un güzel logosunu böyle koymasına izin veriyorlar arkadaşlar. Burada da bizdeki nasırlı ayak gırtlak fotoğraflarındansa böyle üzgün iki tane eleman var yani arkadaşlar.
Tatlı bir aile.
Üzülmüşler, adam herhalde ciğer kanseri olmuş, bir şey olmuş, bir yerde konuştu arkadaşlar. Neyse, bir duman daha alıyorum. Sigarada bir fındık aroması var. Gerçekten Camel Black'e benziyor. Bir duman dene kardeşim bakalım.
Fındık aroması var. Oh.
Bu ne? Ne şimdi bu? Ne şimdi bu?
<coughs>
Ne işe yarıyor yani bu?
Sigara.
Ha. Yorum var mı?
Bir işe yaramıyor. Ciğerim yandı.
Tat gelmedi mi tat?
Yok ya, ya tat var ama güzel, hoş, tavsiye edebileceğim bir tat değil bence.
Tat var mı ama? Nasıl bir tat var?
Var.
Kömür gibi mi?
Kömür yemedim.
<coughs> Yani pas,
Var. Bilmiyorum, tavsiye etmek gerekirse taş yalamış gibi.
taş yalamış gibi.
Aynen.
Bir de metalik bir tat var arkadaşlar, değil mi?
Böyle. Aynen. Bir de
Dumanı bayağı yoğun bu sigaranın. Filtresi şimdiden bayağı katran tuttu arkadaşlar. Ben bu sigaraya on üzerinden sekiz buçuk veriyorum.
yani asıl gurme
Aslında sen de beğenseydin dokuz buçuk verecektim. Camel Black'ten daha güzel. Winston Camel Black'in daha iyi versiyonunu yapmış diyecektim. Ama yok yani. Akmamış baba.
benim puanım üç. Çünkü beğenmiyorum genel olarak. İçmeyin. Ortalaması düşsün ama asıl gurme puanı sekiz buçuk o zaman. Sigaramızı tekrar gösterelim sigarayı.
Öyle bir muhabbet yani. Öyle arkadaşlar. Sigara güzel sigara yani.
Göstermedim. Ha.
Fena değil.
Evet, beğendiyseniz like atmayı.
Evet. Bu sigarayı denemek ister misiniz Boş Sigara kanalında?
Merhaba arkadaşlar.
Boş Sigara kanalında Winston Black denemesi.
Boş sigara.
Winston Black deneyelim.
Boş sigara.
Bakın ben de istedim.
Tadı Winston Black gibi biraz.
Ben de istedim.
Winston Black Sigara incelemesi.
Ben de deneyimleyebilir miyim?
Nasıl bir sigara?
Sigaranın sigaranın tadını söyleyeyim bir saniye. Sigaranın tadı siyah.
Zifir gibi.
Camel Black.
Zifir gibi.
Aynen, böyle siyah bir tadı var.
Zifir gibi mi? Çok güzel bir sigara yani.
Asfaltımsı bir
Asfalt harbi. Asfalt ama.
asfaltı
Asfaltımsı zehir gibi.
Yani eğer benzinliklerde benzin koku, koklamayı seviyorsanız arkadaşlar, benzin koklamayı seviyorsanız o sigarayı seversiniz.
mayhoş bir yapısı var. Ee, rutubet koklaması, rutubet koklaması.
Rutubet koklaması ne kanka?
Evet,
Rutubetin burnuna gelmesi.
<laughs> Rutubet kok. Evet arkadaşlar,
atıldı.
Hadi gidelim.
ortam yani. Şimdi Almanya'da gezmeye devam ediyoruz.
Hadi.
Allah'a emanet olun.